Gündem Özel Kanal 26 ekranlarında sürüyor. Programa canlı telefon bağlantısıyla katılan ESOGÜ Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gaye Usluer, Eskişehir'deki Covid-19 seyriyle ilgili bilgi verdi.
Tabii ki Türkiye'nin bütününde olandan farklı bir şey yok Eskişehir'de de.
Hı hı.
Üç büyük şehir ve Kocaeli ile kıyasladığımızda, kulaklık ister misiniz? Sesim iyi geliyor mu?
Yok yok, arkadaşlardan rica edeceğim. Bende var. Biraz sesi yükseltirlerse.
Tamam. Tamam. Vakaların yoğunluklu olduğu iller İstanbul, İzmir, Kocaeli, Ankara biliyorsunuz.
Evet.
Onlarla kıyasladığımızda Eskişehir'de vaka sayısı daha az.
Hı hı.
Ama az derken Eskişehir'de vaka yok demek istemiyorum. Hem Tıp Fakültesi Hastanesi'nde, hem şehir hastanesinde hem de diğer hastanelerde COVID-19 vakaları var.
Hı hı.
Geçen haftayla bu haftayı kıyasladığımızda açıkçası geçen hafta Cuma itibariyle son gün ve bugün hafta kıyasladığımızda bizde de vaka sayısında, test pozitif hasta sayısında, yani doğrulanmış vaka sayısında biraz artışın olduğu ve bu hafta bu artışın devam edebileceği konusunda bir öngörüde bulunabilirim açıkçası.
Hı hı.
Eskişehir Seyitgazi Belediye Başkanı Uğur Tepe, ilçedeki çalışmaları ve son durumu anlattı.
Belediyeler olarak ilk etapta bu virüsün yayılım hızını tabii ki tam olarak kestiremiyoruz ama uzun sürebileceğini düşünerek gerekli dezenfektan malzememizi, ortam yüzey temizleyici malzemelerimizi temin etmiştik. Çünkü biliyorsunuz sonrasında fiyatlar biraz yükseldi.
Hı hı.
Talepler biraz karşılanamaz duruma geldi. O arada yaklaşık bir aydır işte açık olduğu takdirde pazarlarımızda eldiven dağıtımı, maske dağıtımını yapıyoruz. Onun dışında zaten kaymakamlık Vefa Sosyal Destek Hattı ile birlikte hem araç temini hem personel temini yaparak orada da desteğimizi sürdürüyoruz. Bizim bildiğiniz üzere alanımız çok geniş.
Evet.
Seyitgazi ilçe merkezi ve bütün 51 mahalle olarak yüzey ölçümüz çok geniş. Onun için bütün köylerimizde, eski tabirle şimdi mahallelerimizde çalışma yapıyoruz.
Kütahya Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Gülep, canlı yayına bağlanarak ilçesinde gelinen son durumu anlattı.
Ben Kanal 26'ya teşekkür ediyorum Tavşanlı halkı adına.
Sağ olun.
Koronavirüs ile ilgili olarak devletin resmi kayıtlarında henüz tam olarak tescil yapılmamış. Toplamda 7 tane vakamız var. Bunlar ilk anda çıktı ama 4.
Hı hı.
veya 5. günden itibaren şu anda bir izolasyon dönemini yaşıyorlar. Yeniden tetkiklerle durumları netleşecek.
Evet.
Büyük bir ihtimalle Aldığımız son durumlar, ümit var bir şekilde. O arkadaşların da temiz çıkacağı doğrultusunda.
Güzel.
Şimdi koronavirüsle ilgili ilk yaygın hale gelmesi başladığı günden itibaren, Mart itibariyle öyle anlatayım.
Hı hı.
Tavşanlı Belediyesi olarak da bizler gerek hükümetimizin, devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın almış olduğu kararlara birebir uygulama konusunda gayret sarf ettik.
Evet.
Bu anlamda da biz koronavirüsle ilgili Tavşanlı Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmaları anlatırken üç farklı aşamada değerlendiriyoruz konuyu. Bunlardan bir tanesi şu, olağanüstü bir toplantı yaptık biz Tavşanlı Belediyesi olarak. Bu toplantıda 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun belediye başkanlarına, belediye meclisine, belediye encümenine vermiş olduğu yetki çerçevesinde meclisimizden yetki almak suretiyle Tavşanlı'daki tüm vatandaşlarımızın maddi anlamda rahatlayabileceği su fiyatlarında ton başına 0.01 kuruş gibi, yani vatandaşımız 100 ton su tüketirse bunun karşılığında sadece 1 TL ödeyecek, 1 Türk lirası.
Güzel.
Vatandaşlar da canlı telefon bağlantısında sıkıntı ve taleplerini anlatmaya devam ediyor.
72 yaşındayım. Bize hastane şey vermiyor.
Hı hı.
Maske vermiyor. Gidin diyor, nereden bulursanız bulun gelin diyor. Ben haftada 3 gün diyalize giriyorum.
Anladım. 155'e telefon ettiniz mi veya sağlık hizmetleri için 184'e telefon ettiniz mi?
Ettim ya, hiçbir yerinden şey yok.
Cevap yok mu?
Oğlan işe gidiyor. Oğlan parayla da bulamıyoruz. Diyalize hastaneye niye vermiyorlar?